Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu.
Ben Nehir.
Arkadaşlar bugün sizlerle skibidi toilet zombi dönüşü videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu videoya artık kaç like bekliyoruz?
1000 like bekliyoruz. Like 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 atın.
Like atın, abone olun, yorumlarda skibidi tuvalet yazın. Hadi gelin uzatmadan videoya geçelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi başladık. Orada hoparlörler şimdi gidiyor arkadaşlar. Öyle hoparlörler.
Skibidi tuvalet.
Zombi skibidi tuvaleti şimdi. Bu böyle böyle kafasını sallayarak gidiyor arkadaşlar. Orada karşısında hoparlörler şimdi skibidi tuvalet böyle koşmaya başladı şimdi. Sonra skibidi tuvalet geri doğru gitti. Sonra skibidi tuvaletin gözünden lazerler çıkıyor arkadaşlar şimdi. Ne orada bir hoparlör gitti, örümcek hoparlör. Diğer titan örümcek, titan örümcek. İşte hepsi öldü arkadaşlar. Orada şimdi arkasını döndü. Zombi skibidi tuvalet çocuğun yanına gitti. O da çocuğu da ölmüştü. Oradan arkasından kameralar gitti. De oradan sifonu çekti ve öldürdüler arkadaşlar oradan. Oradan oynuyor. Yok kameraman.
Aa, çocuğu doğdu.
Aa, hayır, çocuğun gözü açıldı arkadaşlar, gördün mü zombi bebek? Ondan sonra şimdi onun yanına yaklaştı. Bir anda bir kafasını çıkartacak, şimdi öldürecek. Aa, öldü dedi. Bak gözünü açtı, bak ben sana dedim.
Aha.
Bir anda çıkıp öldürecek dedim. Ondan şimdi gene bunu öldüremez tabii ya. Sadece skibidi tuvalet mi alır? Kaçıyor, bak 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 kaçıyor.
Aa, kaçıyor.
Ya çünkü o küçük skibidi tuvalet.
Aha, büyüğü geldi.
Oha.
Bu sefer örümcek skibidi tuvalet geldi.
Büyük. Evet. Ne örümceği?
Bak örümcek ayakları var. Aa, bunlar ne? Aa, bunlar ne?
Onlar hoparlör adamlar. Sen Speakerman de var orada.
Ama aha.
Hoparlör geldi şimdi attı.
Sifonunu çekecek şimdi bak.
Evet.
Aa, çekti.
Bak bak Titan Speakerman de orada.
Titan Speakerman. <gasps> Bak şimdi onu da çekecekler.
Evet. Titan.
Sence kaçabilecek mi?
Bak burada Titan Speakerman de var. Mihir abla. Titan Speakerman bak şuradaki. Ona bak, uçan ikinci level bu. Burada şimdi hoparlörler gitti. Bak bak uçuyor burada direkt.
Bunlar nasıl? Aha.
Aa, melek.
Ne o? Melek.
Melek zombi skibidi tuvalet.
Kesin bence bunları öldürebilir.
Öldürdü hepsini.
Öldürdü hepsi. Havaya kaldırdı sonra aşağı attı, öldüler.
Tek bir hamlede herkes öldürdü.
Aha. Küçük skibidi tuvalet değil mi bu?
O bak en küçük skibidi tuvaletin başından her şey çıktı.
Aa, sürüsü gidiyorlar.
Evet sen de git küçük skibidi tuvalet. Bak bak bir tanesinin başına 100 kişi gidiyor. Oy! Titan TV bence Titan TV ben arkadaşlar bu. Titan TV benim bir daha yüksek arkadaşlar galiba bu.
Hepsini tek hamlede öldürdü arkadaşlar. Bir tek bir tanesi kaldı. O da küçüğü arkadaşlar.
Saklanıyor ama o. Bak şimdi kaçıyor.
Evet. Küçüğü zaten küçüğüne bir şey yapamazlar. Zor yaparlar.
Aha öldürdü.
Oo, öldürdü. Küçüğü çok güçlü, anca bunu tek bu öldürebilir. Çünkü bu beni bir tane ayağını uzatsa öldürecek.
Ah onu öldürdü.
Yuh.
Kim öldürdü bunu? Küçük oğlu bu.
Robot. Skibidi tuvalet. Dünyanın en güçlü skibidi tuvaletlerinden biri bu.
Oo.
Bak. Titan Speakerman bu. Bakın kafası.
Bak sanki sifon çekmiş gibi oldu.
Hı?
İndirdi kendi kafasına.
Evet. Ama hoparlör adam var ya işte o. Speakerman işte kısaca.
Aha.
Oradan bakıyor bak kafası orada. Skibidi tuvaletlerin içine baksa anlayacaklar. Bak deli oldular. Oo, testereli. Nasıl Titan Speakerman öldürdü ya? Titan Speakerman öldürmesi lazımdı. Bak bak bak, bu bence çok iyi.
Ay çok tatlılar.
Hadi öldür.
Baksana şuna.
Öldürürsün sen. Hadi öldür. Bak lazerle öldürdü.
Aa, lazer mi attı? Evet. Hayır bence öldüremeyecek. Bak.
Yoo, testereli nasıl öldürdü ya? Bu ne kadar güçlüymüş. Bak level atladı orada. Bak gözüne bir şeyler şimdi takıldı.
Oo, bu ne?
Titan.
Hoparlör kafa.
Titan, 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 Titan Speakerman o.
Çok... Aa, nasıl kaçtı?
Evet.
Testere gidiyor.
Bu çok güçlü. Titan. Ya o kim söyleyeyim mi?
Oo, öldürdü testereyi.
Ne o kim söyleyeyim mi?
Kim?
Titan, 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 Speakerman o.
Oo, bayağı büyükleri bunlar.
Evet.
Bakın şimdi.
Oradan küçük skibidi tuvalet herkesten kaçtı.
Kaçmış skibidi tuvalet. Bu ne?
Bak bu da normal skibidi tuvalet işte. Biraz daha büyüğü işte. İkinci ya da ikinci level o.
Aa, lazerle öldürdüler.
Ölmedi.
Ama ölmedi.
Sinirlendi. Onun telefonu çekti öldü.
Sinirlendi bence. Oo, öldü. Aa, kafasından
Kafası ayrıldı oldu. Bakın böyle böyle dans ediyorlar arkadaşlar. Oo!
hala dans ediyorlar. Oo, ne yaptı?
Öldü. Hepsi öldü bak, bunların üçü de ölecek şimdi.
Oo, öldü ama diğeri kaçtı.
Hı? O da öldü.
Ay çok tatlı. Oo, sinirlendi bir an.
Babamın Speakerman sandım. Bak oradan bak. Dumanlara bak Nehir abla.
Aa, yeni birisi doğuyor. Oo.
Oy.
Bu hoparlör kafa.
Hayır opera kafa. Sat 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 sat. Speakerman kadın.
Kadın mı bu?
Evet, elbisesi var.
Oo.
Eteği var altında.
Görmedim ben.
Ben gördüm. Bak oradan tüm testereleri de öldürür ki bu.
Bak öldürdü, gördün mü?
Hayır, öldüremeyecek. O sesi şeyini gönderiyor sesi.
Nasıl öldüremeyecek? Hani sesler herkes öldürür ki.
Bak.
Hani öldüremeyecekti, hani öldüremeyecekti. Bitti bunun işi şu an. Küçük gene kaçacak bence.
Aradan kaçar ki o. Aa.
Kaçamadı bu sefer. Direkt öldürür bence bu küçük çünkü çok yaramaz. Kaçar buradan da. Bak gene
Kaçamaz ki.
böyle dans ediyorlar.
Öldürün diyor.
Evet.
Bakalım öldürecekler mi?
Öldürmeyin diyor. G-Man geldi.
Oo, hepsini öldürdü.
Titan G-Man o. Zombi G-Man işte bak. Zombi G-Man bu. Sen G-Man...
Onu da öldürüyor.
Ya sen G-Man'i biliyorsun değil mi?
Evet. Aa, hoparlör
Bunu öldüremez.
kadını öldürdü.
Çünkü sen
Aa bak bak. Yerleri savurdu.
Çünkü ne bunu kim söyleyeyim mi? Titan, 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 titan.
Bu kim?
Bu bilim adamı Skibidi Tuvalet vardı en güçlüsü.
En güçlüleri.
Bu o şu bilim adamı Skibidi Tuvalet'ten daha güçlü.
Evet, şimdi bence bitecek çünkü tüm herkesi öldürdü.
Öldürür bu. Evet. Bak artık
Evet, artık kavuştu.
ve burada videomuzun sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik.
Çok güzel bir tane animasyondu arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Orada Titan Speakerman falan vardı arkadaşlar. Titan Speakerman kadın vardı arkadaşlar. Yorumlara da Skibidi Tuvalet ya da Titan Speakerman yazın. Hadi diğer videoda görüşürüz. Bye bye.